Enflasyon verisi öncesinde fiyatlamalar nasıl şekillenecek? Tüm bunları konuşuyor olacağız ama bu haftanın ekonomik takvimini ve borsa açılış beklentisini almak üzere Foreks Haber Editörü Neslihan Köroğlu'na gidelim. Neslihan selamlar, hoş geldin.
Selamlar Pelin, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak borsa açılış beklentimizi alalım. Ardından bu haftanın piyasaların odağında hangi veriler olacak? Ekonomik takvimi senden rica edelim.
Evet, hemen aktarayım. Borsanın haftaya hafif satıcılı bir seyirle başlaması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılış fark değerine ilişkin medyan tahmini eksi 2.03, ortalama tahmini ise eksi 1.05 puan olarak gerçekleşti. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ankete bugün 32 aracı kurum analisti katıldı. Ankette en yüksek beklentinin artı 9.77 puan, en düşük beklentinin ise eksi 5.84 puan olduğunu gözlüyoruz. Ankete katılım sağlayan 32 analistin 8'i pozitif, 24'ü ise negatif açılış tahmininde bulundu. Ekonomik takvime bakacak olursak bu hafta piyasaları oldukça yoğun bir gündem bekliyor. Haftanın en önemli verisi Merkez Bankası faiz kararı olacak. Bugün Merkez Bankası tarafından açıklanacak ödemeler dengesi ve TÜİK tarafından açıklanacak iş gücü istatistiklerini izleyeceğiz. Yılın ilk ayında cari işlemler dengesi 1.87 milyar dolar açık vermişti. Foreks Haber Merkezi olarak 14 ekonomistin katılımıyla düzenlediğimiz ankette ise tahminin Şubat ayına ilişkin olarak 2.45 milyar dolar açık yönünde oluştuğunu gözlüyoruz. 2021 sonu için ekonomist tahminleri ise 26 milyar dolar açık seviyesinde oluştu. Bugün hazinenin Nisan ayının ilk ihalelerini düzenleyeceğini de hatırlatalım. 2 yıl vadeli sabit kuponlu tahvil ile 5 yıl vadeli TLREF endeksi tahvil yeniden piyasaya sunulacak. Yurt dışı tarafta Japonya'dan üretici fiyatları, Euro bölgesinden perakende satışlar verileri, Euro bölgesinden yine perakende satış rakamları gelecek. Verinin aylık bazda %1 oranında artması, yıllık bazda ise %5.7 düşüş kaydetmesi bekleniyor. Bugün Amerika tarafında ise 3 ve 10 yıllık tahvil ihaleleri piyasalar tarafından önemli bulunuyor. Yarın da veri açısından oldukça yoğun bir gün olacak. TÜİK sanayi üretimi, perakende satışlar ve ciro endekslerini açıklayacak. Foreks Haber Merkezi olarak 9 ekonomistin katılımı ile düzenlediğimiz ankette takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi yıllık bazda %9.20 artış yönünde gerçekleşmişti. Arındırılmamış sanayi üretimi beklentisi ise %6.95 artış yönünde bulunuyor. Yurt dışı tarafta yarınki en önemli veri ise Amerika'dan gelecek enflasyon rakamları olacak. Amerika'da TÜFE'nin Mart ayında aylık %0.5, yıllık ise %2.4 artacağı tahmin ediliyor. Salı günü Amerika'nın tahvil takviminde 30 yıllık tahvil yerlesini bulunduğunda belirtelim. İngiltere'den sanayi üretimi, ticaret, gayri safi yurt içi hasıla, Almanya'dan ZÜ ekonomik duyarlılık endeksi verilerini takip edeceğiz. Yarın piyasada ZÜ endeksinin 76.6 puandan 79.1 puana çıkacağı beklentisi bulunuyor. Günün erken saatlerinde de Çin'den ticaret verilerini izliyor olacağız. 14 Nisan Çarşamba günü TÜİK tarım ürünleri üretici fiyatlarının açıklayacak. Hazine 3 yıl vadeli ihraç edilen altın tahvili ve altına dayalı kira sertifikasında çarşamba günü doğrudan satacak. Avrupa tarafında çarşamba gününün en önemli verisinin Euro bölgesi için açıklanacak sanayi üretimi rakamları olduğunu gözlüyoruz. Amerika'da ise mortgage piyasa verileri, ithal fiyatları ve DOE petrol stokları rakamları takip edilecek. Piyasa açısından Amerika'da açıklanacak 5 kitap raporu da oldukça önemli bulunuyor. Perşembe gününe baktığımızda piyasalar tarafından merakla beklenen Merkez Bankası faiz kararı var. Başkan Kavcıoğlu'nun ilk faiz toplantısı olacak bu Para Politikası Kurulu toplantısı. Bu karar da piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Foreks anketine göre faizde herhangi bir değişiklik olması beklenmiyor. 22 ekonomistin 21'inin faizin %19 seviyesinde bırakılacağı tahmininde görüş dile getirdiğini söyleyebiliriz. Bir ekonomistin ise 100 baz puanlık bir artış tahmini var. Aynı gün Merkez Bankası özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcu rakamlarını, hazinede merkezi yönetim bütçe rakamlarını açıklayacak. Her hafta olduğu gibi bu perşembede BDDK'dan ve Merkez Bankası'ndan gelecek haftalık verileri takip edeceğiz. Yurt dışı tarafta Perşembe günü Almanya, Fransa ve İtalya'dan tüketici fiyatları verileri gelecek. Amerika'da ise perakende satışlar, New York Fed imalat endeksi, işsizlik başvuruları, Philadelphia Fed iş koşulları endeksi ve sanayi üretimi açıklanacak. Piyasalar tarafından bu veriler de yakından izlenecek. Haftanın son işlem gününe geldiğimizde ise Merkez Bankası'nın kısa vadeli dış borç, TOBB'un ise kurulan ve kapanan şirketler verilerinin geleceğini görüyoruz. Çin'den erken saatlerde yeni konut fiyatları, sanayi üretimi ve perakende satışlar gibi verileri karşılayacağız. Euro bölgesi tarafında tüketici fiyatları ve dış ticaret verileri öne çıkıyor. Amerika'dan da konut başlangıçları ve Michigan Tüketici Güven Endeksi verileri gelecek. Ayrıca Euro bölgesi Maliye Bakanları toplantısının da Cuma günü gerçekleştirileceğini not edelim. Pelin, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Neslihan, aktarmış olduğun bilgiler için diyelim.